2 saat sonra haritada işaretli olarak yolladığımız mevkide ekibinizle birlikte hazır bulunmanız
gerekmektedir.
2 saat diyorlar.
Çıkmamız gerekiyor. Biz acilen çıkıyoruz.
Nereye?
Yarışmaya, yarışmaya.
Ne yarışması oğlum?
Dünya çapında bir yarışma Fehmi Bey. Acayip bir şey. Yani bir sürü yerden neyse hepsini alıyorum.
Ya hadi.
Hah, bizim oğlum sen Zeynep'in banyosunu yaptırırsın değil mi?
Tamam merak
Oğlum şans dile.
Ya of ya! Nerede kaldı bu Birol ya?
Adamların çağırdığı yere bak ya.
Çağırırlar aşkım. Bunlar bizi gece yarısı mezarlığa bile çağırdılar. Yaparlar.
O konuya hiç girmiyorum Fatih, onu sonra konuşacağız.
Ya Meteciğim yapma böyle ya. Bu maço tripler sana hiç yakışmıyor. Vallahi hiç tarzın değil, yapma.
Ya bir arayabilirdin hayatım.
Arayamazdım hayatım, arayamazdım. Kızlara söz verdim, yasaktı. Yoksa ben sana yalan söyler miyim aşkım?
Buldunuz mu yeri?
Ya bir şeyler bulduk ama.
Biraz uzak.
Ha, mezarlık çok yakında değil mi? Ya ayrıca mezarlıkta insan çarpılır ya. Böyle en uzun yüzün kayar yani.
Sevgilim yapma öyle, dalga mı geçiyorsun? Yoksa keyfimizden gittik sanki.
Selam. Görevlerini gördünüz mü ya?
Evet gördük, baksana.
Ay ne oyunlar hazırladılar acaba?
Ya ama burada sulu hiçbir şey yoktu ki.
Abi ne yapacaksın suluyu? Kuru kuru oynarız işte.
Abi benim işim suyla ya. Ne?
Dokunma ya.
Niye?
Ne oluyor bu kapıya ya? Hadi gitmiyor muyuz?
Yok yok, daha Birol gelmedi ha.
Tamam oraya gelsin.
Ya geç kaldık.
Allah Allah ya, saatlerdir sizi bekliyoruz. 2 dakika daha Birol'u bekleyiverin ya.
Zeynep'im bir şey ister misin?
Ay vallahi bir tane sütlaç alırım ha.
Aşkım.
Herkese merhaba. Yarışıyor muyuz?
Sabaha kadar.
Sevgili izleyiciler, Kop da Gel yarışmasının ikinci etabının ilk bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu ikinci etapta yarışma hakkını elde eden ekiplerimizi huzurlarınıza davet ediyorum. Bad Boys 35,5 ve Anadolu Kaplanları. Kızlar, kızlar koşun koşun. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Bad Boys sizi böyle alalım lütfen. Kaplanlar sol tarafa otursun taburelere. Evet harika harika. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Öyleyse hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yarışmaya hazır mıyız? Hazırız. Hazırız. Harika, harika. Melisa, şu zarfları alalım lütfen. Şimdi hostesimiz Melisa, kızlar size zarf getirecek. O zarflardan birer tane çeker misiniz lütfen? Evet, evet, evet Melisa.
Şimdi lütfen zarfları açalım ve içindeki fotoğrafları ekrana bir gösterelim bakalım neler çıkmış. Bakalım bakalım neler var.
Whitney Houston, John Travolta,
Ekrana gösterelim kızlar.
Lady Gaga, Paris Hilton.
Okey. Harika. Kaplanlarda neler varmış?
Michael Jackson, Marilyn Monroe,
Adile Naşit.
<laughs> Elvis Presley.
Harika, harika. Şimdi... Tabii şimdi erkekler bu zarflardan çıkan ünlülerle neler yapacaklarını merak ediyorlardır.
Yani biz farklı bir oyun hayal etmiştik ama.
Nasıl bir şey hayal etmiştiniz?
İşte böyle atlamalı zıplamalı.
Ha, aksiyon istemiştiniz yani. Onlara da sıra gelecek arkadaşlar. Bugünkü etap ısınma turu. Şimdi hazırsak eğer kızlar lütfen örtüleri kaldıralım. Neler var orada gördünüz. Makyaj malzemeleri. Evet erkekler şimdi siz ne yapacaksınız? Kızların elindeki resimleri gördünüz. Elinizdeki bu malzemelerle kızları o resimdeki ünlüye benzetmeye çalışacaksınız. Bunun için de masadaki malzemeleri kullanacaksınız.
Nasıl benziyor? Ya olur mu öyle şey? Biz nasıl neyin
Yapacağız.
Ya vallahi buna benzetecek. Nasıl benzeyeyim ben bunu? Mümkün değil.
Arkadaşlar süremiz 10 dakika ve başlıyor. Başladı.
Olmadı dur. Şimdi yanak yapacağız.
Tabii ki.
Az kaldı, az.
Bu mu?
Enişte hadi yaparsın sen.
Sen de güzel yapmışsın da.
Ya oldu işte baksana.
Evet süre daraldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yarışma bitti, bitti, bitti. Süre doldu. Bırakın, bırakın, bırakın. Her şeyi bırakın arkadaşlar. Evet. Şimdi erkekler lütfen resimleri ellerinize alın. Hanımlar yerinizden kıpırdamayın. Ben yanınıza gelip bakacağım teker teker neler olmuş. Geliyorum. Bakalım Bad Boys 35,5 neler yapmış. Dönelim lütfen. Tövbe estağfurullah. Rahmetli Whitney mezardan hortlayıp gelecek. Sıfır. Beğenmedim. Alalım lütfen. Dönelim. John Travolta. Yıllarca bu adamın hayranıydım ama tüm karizma gitmiş. Hayranlığım bitti. Sıfır. Sen bakalım. Alalım resmi. Sen kimmişsin? Lady Gaga. Gaga kısmı olmuş. Çünkü burnun gagalı. Hani bir şey yapmasına gerek kalmamış zaten. Lady kısmı olmamış. Sıfır. Dönelim. Paris Hilton. Hayaller Paris, gerçekler Katmandu. Olmamış. Evet, kaplanlara geliyoruz. Hay.
Ta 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 ta.
Kafandaki ne?
Şimdi onun saçı kısa ya, benim uzun. Biraz böyle...
Ya aman olmamış, sıfır.
Nasıl sıfır ya?
Resmi alalım lütfen. Dönelim lütfen. Aman Allah'ım. Adile teyze, ben de senin kuzucuklarındandım. Öpeyim. Harika olmuş. Bir puan. Resmi alayım. Dönelim lütfen. Marilyn Monroe. Makyaj olmuş. Saçı birazcık sanki şişirme yapmış. Beğenmedim. Olmamış. Yarım puan kırıyorum. Yarım puan veriyorum. Buyurun. Evet. Bakalım. Dönelim lütfen. Ah. Oh my God. Potansiyel varmış. Ama Michael Jackson olamamış. Janet'te kalmış. Ama çaba için, çabanız için yarım puan veriyorum size. Evet, bakalım. Şimdi arkadaşlar, sonucu açıklıyorum. Bad Boys 35,5, 0 0 0 0, 0 puanla bitirdiniz bu etabı. Anadolu Kaplanları. Adile teyze bir puan, Marlene yarım puan, Michael'dan devşirme Janet yarım puan, 2 puanla bu etabın galibi sizsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.